Işıkları göstermektedir. Şimdi lütfen en yakın çıkışlara dikkat edin ve yapabileceklerinizi hatırlayın. Acil bir tahliye durumunda tüm bagajları uçakta bırakın. Topuklu ayakkabılarınızı veya saate zarar verebilecek kesici eşyaları çıkarın ve en yakın çıkışı kullanarak uçağı terk edin. Kemeriniz gösterilen şekilde bağlanır, belinize göre ayarlanır ve tekrar açılır. Kemer ikaz ışıkları yandığı süre boyunca bağlı bulundurulması ve uçuş boyunca bu şekilde muhafaza edilmesi gerekmektedir. Kabin basıncında bir değişiklik olursa, başınızın üzerinde bulunan oksijen maskeleri panelden düşecektir. Koltuğunuzda kalın ve maskeyi kendinize doğru çekin. Bu, oksijen akışını başlatacaktır. Oksijen maskesi takmadan önce kişisel koruyucu yüz maskesini çıkartın. Oksijen maskesini ağzınızın ve burnunuzun üzerine yerleştirin ve bandı ayarlayarak normal şekilde nefes alın. Başkalarına yardım etmeden önce kendi maskenizi takmayı unutmayın. Can yeleğiniz koltuğunuzun altındadır. Suya inişlerde ve kabin ekibi tarafından talimat verildiğinde can yeleğini çantasından çıkarın ve başınızın üzerinden geçirin. Kemeri belinizden geçirin, ön tarafta sabitleyin ve çekerek belinize göre ayarlayın. Can yeleklerini gösterildiği şekilde kırmızı ipleri çekerek uçak dışında şişirin. Şişmezse şişirme borularını kullanarak şişirebilirsiniz. Emniyet kartı önünüzdeki koltuk cebindedir. Herhangi bir acil inişe karşı acil çıkış yönleri, oksijen maskeleri, can yelekleri ve çarpma pozisyonu içeren önemli bilgilerin içe önemli bilgilerin bulunduğu emniyet kartını duruma uyum sağlamak adına dikkatlice inceleyiniz. Şimdi kabin ekibimiz son kontrolleri yapmaktadır. Kemerinizin bağlı ve kabin ekibi tarafından görülebilir bir şekilde olduğundan emin olun. Dikkatiniz için teşekkür ederiz. Kabin ekibine teşekkürler.
Uçaktaki ileri verir misiniz? Geçiş
Sayın yolcularımız, bugün kokpitte